Steve, Steve dostum kalksana, zombi kardeşin geldi, kalk.
Ay ay ay, bırak bırak, pantolonum düşecek. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun?
Bırakmayacağım. Kalk kalk.
Anam anam, Zombik nereye getirdin bizi? Burası neresi?
Dostum animeye getirdim. Hadi bakayım.
Allah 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 seni kahretmesin. Bulutların üstündeyiz.
Ana aşağı düştük tüh.
Abo ne zor bir parkur burası. Ay Zombik.
Evet.
Zombik bu videoya kaç like gelir Zombik? He?
Bence o 10.000 like gelir dostum.
Hadi bakalım 10.000 like. Ben sarıya gidiyorum. Arkadaşlar 10.000 like atın. Zombik'le uçuyoruz. Allah kahretsin seni.
Bırakmam.
Bırak beni, bırak. Bırak.
Tekmelerim.
Allah'ım yarabbim uçuyoruz ya. Yapma Zombikçim ya. Hadi.
Tamam tamam tamam, hadi düzgün.
Hadi. Aa burası.
Dostum bu karakterin adı ne?
Goku karakterlerinden biri değil mi? Dragon Ball.
Ne?
Dragon Ball karakterlerinden birisi bu. Ama adını bilmiyorum.
Dragon Ball ne ya?
Dragon Ball diye bir tane çizgi film var dostum. Bilmiyor musun? Ha?
Ejderha topu.
Hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi. Hadi gel. Hadi gel gel gel.
Benim bildiğim bir Dragon City var. Aa oyundu, pardon.
Gel gel gel.
Unuttum.
Zıpla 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 ileriye doğru. Ne yapıyorsun?
Tut beni.
Seni nasıl tutayım? Alabalık gibi zıplayıp duruyorsun hadi.
Tut beni.
Tutamadım, tamam geçtik. Hadi dostum. Ben sağdan gidiyorum o zaman. Hah.
Hayır gel gel, arkamdan gel.
Neden? Neden, bir bildiğim mi var?
İşte.
Abi bir dakika, ses.
Evet bunlar düşüyor.
Yalan. Abi düşüyorlar.
Vallahi.
Üstündeki renge basınca düşüyormuş. Evet doğru söylüyorsun.
Evet.
Dostum ben kaldım burada, ne yapacağız? Ah.
Çıkacaksın.
Abi.
Hadi bakayım.
Geçtin mi? Aşağı düştü.
Düştüm.
Arkadaşlar zombik mafiş oldu. Hop.
Alamaz. Alamaz.
Abi çok zor burası ya. Nasıl geçeceğiz?
Aa Steve de düştü. Haha Steve de düştü.
Hayır ben düşmedim ki. Ben düşmedim ki. Görmüyor musun?
Yalan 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 yalan.
Baksana bana, ben neredeyim bak. Oho.
Oo Steve kardeşime bak, benim kardeşliğim.
Abi ne zormuş bu be. Şuna bakar mısın?
Evet.
Düştü mü gene? Şabalak.
Yo yo, sensin şabalak.
Ben... Aa geçiyor.
Birader sen hayırdır? Baca geçer.
Oo.
Adamın on. Hadi bakayım.
Adamın dibi. Bekle beni. Bekle beni. Ay.
Gelebilecek mi?
Şuna bak, havada kaldım. Checkpoint alabildin mi? Ha?
Vallahi alamadım herhalde.
Bekle beni, bekle. Abi ben burada nasıl çıkacağım şimdi ya? Hop. Aa çok zor. Zombik yardım etsen ya.
Dostum nasıl yardım edeyim?
Ben burada kala kaldım ya. Şimdi ta başa geri gidecek ya. O yüzden geçmek istiyorum.
Güle güle sana yolu açık olsun.
Bir dakika ya. Çok bağırıyorsun bak, sesin çok kesiliyor, bağırma. Tane tane konuş.
Tamam. Tamam vermiyorum vermiyorum.
Hadi bakalım. Abi aşağısı da uçurum bildiğin şey var ya.
Dostum yağmur geliyor, yağmur. Hadi hızlı.
Hızlanacağım, tamam dur dur bekle bir dakika. Arkadaşlar bir türlü çıkamadım ya. Oh çıktım. Çok şükür.
Yağmur yağıyor.
Hayır.
<laughs>
Düştüm ya.
Abi ya. Sen checkpoint'i alsana zombik. Of.
Kraliçe checkpoint nerede?
Yapma ya. Checkpoint var mı?
Dostum.
Var mı checkpoint? Ha?
Checkpoint bilmiyorum ki.
Bakayım, ben seni izliyorum şu anda. Oo, çok güzel geçtin ha. Checkpoint yok mu?
Vallahi. Checkpoint yok. En uzağa gelen kazan.
Yapma, en uzağa gelen kazanıyor mu?
Ana öldüm ya.
Nerede öldün?
Dostum.
Ya abi çok zor burası ya.
Öldüm.
Çok zor burası ya. Hop.
Az yavaş bas, yavaş yavaş kafamızı kıracaksın.
Tamam dostum, hadi gel. Gel. Ya biz burayı nasıl geçeceğiz?
Gelemiyorum.
Abi çok zor ya.
Dostum en uzağa giden benim vallahi, ben anlamam. En uzağa giden kazanıyor.
Tamam, en uzağa giden kazanır da dur bakalım. Daha bitmedi maç. Şimdi ben de gitmeye çalışacağım.
Gidemeyeceksin sen.
Sen şimdi görürsün. Gidiyor muyum? Gidemiyorum.
Lord içinsin sen. Allah.
Ne oluyor be? Benimki mi düşecek? Abi bu ne ya? Kaldım ben burada. Ay çıkamıyorum. Zombi gelebildin mi?
Dostum ben sıkıştım.
Hop. Abi ben de düştüm ya.
Şabalak.
Of ya çok zor ya. Nasıl geçeceğiz burayı? Ha? Zombikçim.
Bilmiyorum ki vallahi.
Bırak beni, bırak. Hadi bırak.
Tamam hadi git.
Hadi gidelim beraber.
Hadi bakayım.
Abi burası çok zor ama ya zombik.
Abam.
Hı?
İşte zor değil.
Sen nasıl atlıyorsun? Bir kere daha atlıyor musun?
Tabii.
Ama ben hep tutunarak gidiyorum. Niye böyle oluyor?
Abi!
Abo zombik.
Tutunarak gidince işte düşüyor.
Zombik düştü arkadaşlar. Zombik düştü. Of. Ben daha birinci yeri geçemedim ya.
Dostum pantolonum yırtılacak. Cırt cırt ediyor.
Hadi zombik. Tamam, dikkatli ol. Yırtılmayacak. Hadi geçeceğiz burayı. Senin için geçeceğim.
Biraderim için.
Hadi bakalım biraderim zombik için. Hop.
Zencilerim için.
Abi çok zor ya. Vallahi çok zor ha. Ay.
Dostum vallahi en uzağa ben gittim, ben anlamam.
Tamam şimdi göreceğiz dostum, dur bakalım. En uzakta ne var peki? Öteki tarafa ben daha hiç geçemedim biliyor musun?
Dostum orada incecik bir çubuk var, onun üstünden geçiyorsun, ondan sonra dağ tırmanış yeri var ama dağ tırmanış yerine değdiğin anda ölüyorsun.
Abi son yere gene geldim.
Şabalak gene düştün.
Hayır düşmedim. Bir dakika şimdi sallanıp eğer son yere atlayabilirsem bu iş tamamdır. Ama inşallah atlayabilirim. Çok zor dostum burası ya.
Ya dostum bu ne, düşüp duruyor bak, sinirimi bozuyor bir.
Gene mi düştün? Ha?
Gene düştüm.
Hadi bakalım. Hop. Oh be. Geçtim sonunda. Oh. Çok zor dostum burası. Zombik gel gel. Bak buradayım.
Gelemiyorum.
Burada ne var? Ben bir gideyim bakayım neler varmış. Geçebilecek miyim?
Git.
Abo çok zor be burası.
Bir kutu baklava al git.
Bir kutu baklava mı? Şimdi hangi telden gittin sen dostum? Abo incecik incecik bir çubuk var burada.
Vallahi.
Bismillah deyip gidiyorum ben.
Dostum!
Düştüm deme.
Geldim.
Geldin mi?
Geldim geldim.
Gel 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 gel. Sen bu çubukları geçemedin değil mi? Bu incecik çizgiyi.
Geçtim geçtim. Ben bu şeyin oraya geçemedim.
Burayı mı?
Evet.
Aman Allah'ım bu ne?
Dostum sis çöktü.
Tırmanış yapacağız ha. Tutunmuyor buralara.
Evet.
Ha, tam ucuna tutunmak lazımmış dostum.
Kırmızıya tutunacaksın.
Aa, bir dakika.
Mı?
Yok kırmızı. Aa kırmızı. Ya niye fake yap atıyorsun ya? Senin yüzünden öldüm ben.
Sen de mi öldün?
Kırmızıya dokunmayacakmışız.
Ciddi misin?
Evet. Hadi bakalım. Seni geberteceğim.
Aa.
Bir geleyim oraya.
Şabalak hemen de inandı. Aa!
Oh, öldün değil mi? Sen de düştün kırmızıya.
<laughs>
Şabalak. Oh iyi oldu. Canıma değsin. Oh.
Ama ben kırmızıdan geçiliyor zannettim dostum, ne bileyim.
Ya bırak. Beni de kandırdın zaten. Hep senin yüzünden.
Ama ben nereden bilebilirim ki?
Üç kağıt yapıyorsun. Senin yüzünden geçemiyoruz buraları.
Ama ben nereden bilebilirim ki? Haritayı ben yapmadım ki.
Bir dakika. Bir dakika, beni yanıltma şu anda, dur. Of. Burayı geçmem lazım. Benim geldiğim yerlere gelme. Hep düştü çünkü onlar.
Bana ne?
Gel bakalım, sen bilirsin. Benim için hava hoş. Hop. Abi.
Zombik başkan gene geçer. Dın dın dın.
Hadi bakalım. Orayı tırmanan birinci olacak, tamam mı? Kim tırmanırsa.
Kabul. Ben gidiyorum, güle güle. Öptüm seni.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Git sen git, ben geliyorum arkandan. Ah.
Tabi tabi. Yürü gelirsin, yürü ande.
Hoppa. Şimdi görürsün, bu sefer baya bir hızlandım ve aşağı düştün değil mi şapşal?
Alo!
Arkadaşlar.
Sensin şapşal. Şapşal kötü bir laf söyleme bir daha.
Şapşal zombik aşağı düştü. Şimdi sıra Steve'de.
Ya bırak şabalak ya.
Geliyorum. Orayı tırmanacağım ve parkuru bitireceğim arkadaşlar.
Tutunamazsın inşallah. Elin kayar düşersin de kafanı vurursun inşallah.
Tamam sus sus, bir dakika sus ya. Konsantrasyonumu bozuyorsun. Sus bakayım.
O zaman inşallah düşersin.
İnşallah sen düşersin. Oo ben geç.
Düştüm zaten.
Düştün mü? Şabalak, sen beni geçemeyeceksin.
Sensin şabalak.
Şimdi ben burayı hemen tırmanacağım ve sen de aşağıda kalacaksın. Bana yetişemeyeceksin asla.
İnşallah geçemezsin. İnşallah.
Ya bak inşallah maşallah deyip durma. Benim asabımı bozma zombikçim.
İnşallah geçemezsin. Puh!
Sen şimdi görürsün.
Gene düştüm şabalaklarının orada.
Sen bu kafayla çok düşersin. Çok düşersin sen.
Kafam yok ki. Kafam kırık benim.
Evet, senin kafa kırık şimdi. Abi iyi de bu şeylere niye tutunamıyoruz ya?
Tutunamayanlar.
Tutunulmuyor buralara. Nasıl yapacağız?
İşte çıkılmıyor diyorum ya sana.
Abi yok. Böyle değişik yerlerinden tutmak lazım ya. Galiba çıkacağım gibi.
Puh.
Oh. Abi daha bir sürü yolum var ya.
Tamam hadi birinci ol, hadi hadi.
Hadi bakalım. Aa ben çıkıyorum vallahi. Sen neredesin zombik? At.
Zombik Minecraft'a gidiyor.
Gel gel. Baksana. Adamım gel. Hadi neredesin? Gelemedin mi?
Gelemedim ben, gene düştüm.
Abi ya burası çok zor ya. Buradan nasıl çıkacağız ya?
Alo!
Gene düştün değil mi?
<laughs> Evet.
Oh, çıkılmıyor dostum burası.
Nazar değdi.
Sen burayı hiç çıkamamıştın. Şimdi ben en yukarıya çıkan olaraktan birinci olacağım.
Hayır çıktım ben. İki tanesine falan çıktım da ondan sonra biri kırmızıya bastım öldüm.
Kırmızıya basıp öldüm mü? Bir dakika dur bakayım.
Evet.
Ben de deneyeyim.
Obari. Obari.
Aa, aha aha gelebildin mi?
Hop.
Ne yaptın?
Dostum ben boş boş konuşuyorum ya.
Evet gel, bekliyorum seni, gel. Boş konuşmalarından.
Bak bir dinle. Boş boş konuşuyorum ya.
Evet.
Diyorum ki artık Arçelik Arçelik ya da Beko Beko mu konuşsam?
Evet arkadaşlar, iğrenç bir espri daha yaptı zombik.
<laughs>
Ve zombiyi ben eliyorum bu oyundan. Çünkü birinciyim. Ve
No!
Steve Reis geçer burayı. Evet.
Ya bırak.
Ben buldum dostum nasıl çıkılacağını. Kenarlardan tutacaksın.
Şabalakların lordu.
Ya da en dibinden tutarsan çıkabiliyorsun. Bak bana bak. Neredesin? Hala gelemedin mi sen?
Gelemedim.
Oho, sen burayı zor geçersin dostum. Zaten burası sana göre bir yer değil. Evet valla sen burayı zor geçersin.
Ciddi misin?
Bak ben neredeyim?
Ama
Gel de gör. Gel gör beni. Gel. Aşk neyledi? Gel. Bak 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 bak.
gelemiyorum.
Ben şimdi sana yukarıdan el sallayacağım. Merak etme. Oha çıkıyorum.
Şabalak.
Vallahi çıkıyorum. Abi süper gidiyorum. Hop.
Düşersin inşallah. Kafalarını vurursun inşallah.
Sen inşallah düşersin. Bak. Neredesin sen? Arkadaşlar hala gelemedi arkadaşlar.
O nasıl bir bedduaydı? Düştüm.
Abo. Allah'tan alt basamağa düştüm ha.
<laughs>
Hop. Tekrar çıkıyorum. Hadi.
Kardeşler için.
Hadi zombik. Hadi.
Ya ben gelemiyorum ya. Yok yok.
Allah! Neyse birinci benim. Hadi bakalım. Tamam birinci ben oldum ya. Geçebildiğim kadarını geçtim.
Öldün mü şabalak?
Öldüm ya. Hadi gel yanıma, veda edelim arkadaşlarımıza. Hadi gel. Hadi bakalım.
Geldim.
Neredesin? Ben kazandım. Şampiyon Zombik. Veda et arkadaşlarımıza. Pardon, şampiyon Steve. Sen veda et bakayım.
<laughs> Şampiyon zombik dedin laf ağızdan.
Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben kazandım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.